Yeni bir E T S iki videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Volvo F H on altı modifiye edeceğim. iki bin dokuz model. Bu bir mega mod. Şimdi içeriye girdiğinizde göreceksiniz zaten. Çok güzel bir mod. Yine faça modifiye yapacağım mı? Belki böyle birazcık faça, birazcık modern, böyle Avrupa'yı bir araç olabilir. İçeride bakacağım. Buna hiç hazırlanmadım. Doğaçlama yapacağım. Doğaçlama da bazen hoşuma gidiyor. Onun için doğaç, doğaçlama yapmak istiyorum. Ben hemen gireyim. Çok vakit kaybetmeden. Siz de o sıra kanalımı, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri açıp bu videoyu da beğenirseniz çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Ben hemen anlatmaya başlıyorum. Şimdi üç adet şasimiz var, şey kabinimiz var. Böyle yüksek, orta, alçak, X large'mış, normalmiş, sleeper'mış bu da. Bu da güzel oluyor aslında. Ama ben yüksek yapacağım. İlerleyen günlerde belki şeyini yaparız. Burada bayağı bir seçeneğimiz mevcut. sekiz çarpı dörtler falan filan. Bayağı koyuyorlar bunlar. Gene low yapacağım ben şöyle. altı çarpı ikimiz var. Ee, hareketli arka dingilli olanı var. Kısası var falan filan derken bayağı oluyor. Bu bayağı uzun oldu ya. Şöyle D K, D K kodlu var mı? D K kodlu yok. D on üç C varmış. D on üç K mıydı? Öyle bir şeydi. Ben bir ses indirdim de buna olmuyormuş demek ki. Onu da deneriz diyecektim. Onu da verirdim sizlere. Maalesef bu arkadaşlar aracın içine çok fazla bir seçenek koymuyorlar. Şöyle iki tane seçeneğimiz mevcut. Bu arada kabin de güzel ha. Benim şu direksiyon yeni direksiyonun daha çok hoşuma gidiyor. Bu da otomatik vitesimiz. Şöyle bir e, beyaz yapalım mı bunu? Black Knight. Oo. Queens mi? Queen mi? Queens değil. Şöyle bir şey yapmadık mı? Yani burada ne renk seçebiliriz acaba? Şöyle yine klasik bir beyazdan başlayalım biz ya. Belki ilerleyen zamanlarda değiştiririz bunu. Buradan seçenekleri görüyorsunuz. Baya baya çok seçeneğimiz var her yerde. Önce şunu bir takayım. Bak burada mesela bir sürü seçenek var kardeşim. Şunu seçiyorsun, ışıklı mışıklı oluyor. Şunu seçiyorsun, şunu seçiyorsun. Of, bu en... arkası iğrenç oldu şu an. Şöyle belki olabilir. Aynen böyle kibar duruyor. Böyle dursun da arka iyice gömüldü ya. Neyse. Şu önden başlayalım biz. Aracımızı bu kadar basabildiğimiz için şöyle bir paçalık ekleyelim öne. Beyaz. Sonracığıma buraya şöyle bir modern hmm, Oo, yanlış yere koymuşsun kardeş. Kardeş bunları hiç sevmedim ya. Evet, bunlar güzel durmuyor burada. Şöyle bir şeyle bozmadık mı orayı iyice? Bu H S de güzelmiş. Viking Bump Bar diyor H S'nin. Bu da güzelmiş. Ama şu arasının boşluğu çok kötü gözüküyor ya. Neyse buraya bir şöyle yapalım da böyle kalsın bu defa. Ha dur. Tampon değişikliğine gidebiliriz. Bir saniye bir saniye. Ufak bir değişiklik yapacağız sanırım. Alçı oy. Tamam, bu, bu, bu iyi. Bu en iyisi. Şuna bakalım bir daha. Şu şu. En iyisi bu. Bu olsun. Bunun altında bir şey daha var şurada. Bu S C S plate falan filan. Heh. Bak buralar çok güzel var ya. Krom da getirmişler bu arada. Aa, krom yoktu bunda. Tamam, biz bunu faça yaptık ya. En façasından. Baba. Buraya da şöyle bir seçeneğimiz var da. Altı krom olur be bunun. Dayı. Dayı komple krom da olur bu ya. Şöyle. Buradan da dizeriz slotları. Adamlar yapıyor ya. Gerçekten en çok sevdiğim modlardan birisidir bu. Ohaha'nın. E o gene yapmış ama. Şimdi bu ne oluyor kardeş? Bir şey değişmiyor. Şöyle park ve uzun olsun ya. Yok ya da kısa ve uzun olsun şöyle. Geri çıkalım yerimize. Şurada güzel seçeneklerimiz olmuyor değil. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle baksana, içini siyah yapıyorsun. Beyaz yapıyorsun. Adamlar iyi çalışıyor bunun için. Bir de demiri olaymış, iyiymiş. Bunun da demiri yok herhalde. Aha bu ne lan? Paçalık. Ha, arkanın paçalığı bu. Şuranın paçalığı. Bunu da beyaz yapalım şöyle de. Böyle dursun. Şuraya da gelmişken bir boyayayım şöyle. Beyaza. Şimdi şurada bir şey yok dedik. Şurada ne var? Krom kaplama değil. Hayır, almayacağız onu, krom kaplama. Bu arkada. Bu burada değil. Şunu yaptık, onu yaptık. Şuraya wall... Ay çok kötü gözüktü bu ya. Şu güzel gözüktü. Şuraya bir boyayalım. Şuraya bir krom kaplama fena da olmaz he, ne diyorsun? Bunun ledlisi, heh, ledlisi var. Led slotlusu yok mu bunun? Yok. Boyalı ve ledli varmış. Tamam, böyle kalsın madem. Şurada bir seçeneğimiz var mı? Güzel bir seçeneğimiz. Yalnız şunu küçülteceğim ben ya. Bu benim hoşuma gitmedi. Şöyle daha iyi bu. Heh, biraz daha iyi oldu. Şurada mıydık? Şurada mıydık? Yok, şuradaydık.
Hmm, ne olabilir ki buraya başka? Bunu taksak. Bu güzel durdu. Şimdi şurayı boyayalım. Paslanmaz çelik varmış bir de. Vay be. Burada ne var? Ha, burada demirler var. Bunları geç ya. Demir koymayacağım oraya. Şuradan bir şey geliyor. Bunu yapmıştık zaten. Oraya belki takarız, bilmiyorum. Bakalım. Şunu boş yapacağız. Şuradan hadi ya. Bir demir falan gelmiyor mu? Bak öbür Oha'da, öbür versiyonunda iyiydi bu ya. Olmamış. Aga. Bu da hiç olmamış zaten. Yakıştıramadım bunu şu an. Dreams'te bunu olmuyor. İlginç. Dreams Mercedes'te oluyor normalde. Buna acaba şey mi? He, buna olan versiyonu mu olmuyor? Neyse. Boş ver onu. Başka ne olabilir ki? Şu fena değildi de bu da beyaz işte ya. Bunlardan taksak. Bunlar da olmuyor ki. Tamam, şu, şunu takıyorum ya. Nerede o? Şuydu. Aynen, bunu takıyorum. Oldu bu buraya. Şuraya bir train horn koyalım. Şöyle. Boyalı ve ledli. Boyalı ve ledli şöyle. Yakalım bakayım. Tamam. Oldu. Yanlış yere doğru gidiyorum şu an. Diva iyidir ya. Diva iyidir de şurayı kapatmadı Diva. Şu mu kapatıyor orayı? Abi bu nedir ya? Allah aşkına Volvo'da böyle bir şey var mı gerçekten? Bunu kim yaptı ya? Allah sizi kahretmesin. Oo, bu güzelmiş. Yanak olmazsa olmaz ya buna. Aha. Bu ne lan? Ha, Michelin'miş. Bu dir Michelin. Şu şeyi çıkardığıma da iyi ettim sanki. Buraya bir şöyle bir şey yakışır. Buraya da bunun şeysi yakışır. Şöylesili. Bu şuydu herhalde ya. Heh, bu. Tamam, şimdi şuraya e, buraya şey takabiliyoruz. Tamam, takarız oraya. Şu ne? Camlıymış bak bu. Şu şeyli. Buraya bir krom takmayacağım. Üü. Tam bir çizgi olsun, krom çizgi orada. Şurayı bir değiştireyim ya. Olmadı bu. Şu kaç beygir abi? yedi yüz elli beygir değil. dört yüz beş yüz beygir yapalım bunu. beş yüz kırk var mı? beş yüz kırk yapalım. beş yüz kırk olsun. O zaman Neydi o? Neredeydi o? Ha, şuradaydı. Şöyle bir beş yüz kırk. Güzel. Tamam. Şu an sevmeye başladım arabayı. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Şunu boyalı yapalım. Şuraya bir şey takamıyoruz değil mi artık? Yok. Bu şeylerden dolayı takılmıyor oraya. <clears throat> Burası tamam. Hmm. Şurayı yaptık. Şunu değiştirelim. Boyalı yapalım. Orayı yaptık. Şimdi ufaktan bir led yerleştirelim şuralara. Oo, Mercedes Benz'den bile şey geliyor. Buna. Şimdi buraya ne taksak acaba? Ee, orangeleri takalım hemen. Normal L E D orangeler şöyle. Sonracığıma ben şurası. Burası güzel ya. Böyle alttan yukarı takalım da. Bu arada L E D dizilim, L E D slot dizilimi de harika olmuş adamların. Tamam. Şunda da vardı, evet. Bunda niye şey olmuyor? Orange yok bunda çünkü. He, şuraya tıklamadık. O yüzden yok. Yani şuralara belki bir şeyler... Lan artistik olmasın mı? Şöyle şeyler takmayan mı ya? L ya da takmayan, boş ver kalsın. Sade dursun biraz. Sade yapacağız dedik. Sade olsun araç. Açalı maçalı bir şey ama aynı zamanda sade. O G. Hayır. Tut şurayı. Orange. Let's orange. G. Şu karşıyı da yapalım da ondan sonra şu yukarılara lollipop takacağım. Aracın kendi lollipopları geliyor. Ama bunda gelecek mi bilmiyorum. Gelmiş bak. Ya bunlar çok güzeller. Bunları çalmadık mı? Volvo'nun içinden çalıp mod yapmadık mı kendimize?
Aha, burada bir slot daha var. Bu ne lan? He, tamam dur şimdi. Şimdi şimdi. Burada ekstra bir tane daha vardı şurada, slot geliyordu ama o yokmuş bak. Aa, buradan şöyle yapalım bari. İyi de bunu koydun da kardeş, bu bir işe yaramıyor ki yani, bunun içine keşke ışık mışık da koyaydın. Kaldır bunları ya. Olmadı bu. Burası glass falan olmasın. Arabanın dışı tamam sanki ya. Burası tamam değil. Şöyle beyaz yapalım bunda. Buraya da bir, şöyle bir şey koyalım artık daha. Bir de içine geçelim. Burada yine Cecil yok sanırım ya. Aynen Cecil yok. Ben bu Cecil'ı sürekli unutmaya başladım. Şöyle bir Volvo koyalım. Şuraya bir koku koyalım. Buraya bir tablet, navigasyon her neyse ondan koyalım. Bunlara koymayalım gari. Yastık. Şuraya bir battaniye. Şuraya bir yastık koyalım. Şöyle. Interior backlight. Red lights. Volvo varsa direkt Volvo'yu koyacağım. Yani yakın bir yerde. Heh. Lime olsun ya. Hep farklı şey, aynı şeyler yapıyoruz. Biraz da farklı şeyler yapalım. Aa. Bak bunu uzatacaksın işte kardeşim. Bunu aşağı doğru uzatacaksın ki güzel olsun. Şöyle aşağı doğru indir bunu ya. Ee, belki ben yaparım ya. Belli mi olur? Bunu da çalarız belki. Çalmak değil tabii canım. Bunun modelini alıp şeye uyarlamak. Guru kafa koyalım oraya. Şuraya slot koyalım ama oo, bak burada deli dehşet şeyler geliyor. Şunu koyduk. Orası tamam, orası tamam, orası tamam. Başka bir şey kaldı mı? Şöyle baktık mı? Baktık. Bir şey var mı? Şu an için gözükmüyor herhangi bir şey. Yani bence oldu. Siparişi onayla aga. Şöyle bir çıkalım. İnşallah ses şeydir ya. S C S sesi. Yalnız bak böyle basık şasi yapıyorsunuz. Bir saniye. Telefonumun sesi açık kalmış yine.
Böyle baskı şasi yapıyorsunuz, sonra lastikler şeyden falan çıkıyor. Gaza bastıkça olmuyor bak böyle şeyler. Yalnız benim direksiyon leş yine. Bir saniye ya. Abi bu garip ya. Gerçekten niye böyle bir şey oluyor anlamıyorum. Yanlış yere girdim. Kontrollere gireceğim. Heh, şimdi ayarlandı. Mekana gidelim bakayım. Hop. Çok güzel yaylanıyor ya. Oy. Angel'lar ne güzel gözüküyor. Şimdi aç farları. F P S seksen üç. Aç şu ışığımızı. Bir daha aç farı. Ah. Patlama çatlama cortlama yok. İçi dışı güzel. Böyle içine girelim bakalım. Aracın sesi güzel geliyor bu arada. Şöyle bir tur atmadık mı? Kardeş bir müsaade et bakayım. Acil bir çıkış yaptık. Ben bu arada bayağı oyun oynuyorum şu an. Yalnız var ya. Üf. Tıs tıs yapıyor. Otobüs modu var çünkü araç şeyde. Vallahi tıs tıs yaptı.
Evet, aracımız böyle yaldır yaldır yanıyor ha, önü arkası. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ee, bu videolukta benden bu kadar diyeyim. Üstten de şeyler gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, linkler açıklamada olacak. Oradan alabilirsiniz. Hoşça kalın.